Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebb. Allah'ımız buyurdu. Bir beddua ile başladı. Tebbet, tebbet, kurusun. Allah bir şeye kurusun diye beddua ediyor. Neden Allah kurusun diye beddua ediyor? Çünkü söz konusu olan şahıs Muhammed Aleyhisselam'a o kelimeyle beddua etti. Tebbet yeda, iki eli kurusun. Bakın gul demiyor. Kafirun suresinde Peygamberimize ne diye emretmişti? Gul, sen onlara de ki ey kafirler. Araya benim adımı koy. Ben onlara kafirler diye hitap ediyorum. Burada ise Allahü Teala gul falan demiyor. Direkt olarak bedduaya basıyor. Kurusun yeda, iki tane eli kurusun. Ebi Leheb'in, ateşin babasının, alevli adamın, Ebu Leheb lakabı babası tarafından ona verildi. Çok alevleyen, çok parlayan, ani öfkelenen bir adam olduğu için alevli, alevin babası, öfkenin babası anlamında Ebu Leheb lakabı verildi babası tarafından. Yine alimlerin bazıları hayır babası tarafından değil, bu lakap direkt olarak Allah tarafından verildi. Bu ayetlerden önce ona Ebu Leheb diye seslenen birisi yoktu diye söyleyen rivayetler de vardır. Muhammed Aleyhisselam'a nasıl beddua etti? Öz amcası kardeşler, dikkat edin. Efendimiz Aleyhisselam'ın baba bir öz amcası, babasının kardeşi. Öz amcası Muhammed Aleyhisselam'ın en büyük düşmanı oldu. Halbuki peygamberliğini ilan etmeden önce, İslam'a davet etmeden önce en samimi yakını, en samimi dostu ve destekçisi. İki tane kızını kime verdi Efendimiz Aleyhisselam? Ebu Leheb'in iki tane oğluna verdi. Onlar damadı. Ebu Leheb'in iki oğlu damadı. Aralarından su sızmıyor. Birbirlerini çok seviyorlar. Ne zaman ki hakikati, hak davayı anlatmaya başladı Muhammed Aleyhisselam, en büyük düşmanı oldu. Hayatınıza bir bakın. Düne kadar namaz kılmıyordunuz, içki içiyordunuz, kumar oynuyordunuz, küfür ediyordunuz. Dostlarınızla aranızdan yağ sızmıyordu, bırak suyu, yağ sızmıyordu. O kadar samimiydiniz, yakındınız. Ne zaman ki Allah yoluna girdiniz, sohbete, ilme başladınız, namaza, ibadete başladınız. O en samimi olduğunuz dostlar var ya, size en büyük düşman oldular. Neden? Bizi terk ettin artık. Beraber alem yapıyorduk, geziyorduk, zina ediyorduk, içki içiyorduk. Dünya bizimdi. Ama sen bizi terk ettin, gericilerin, yobazların yanına gittin. Ahiret var diyenlerin yanına gittin. Hesap var diyenlerin yanına gittin. Allah ve Resulü diyenlerin yanına gittin. Senin ne işin var onların yanında? Dediler ve sizi arkanızdan bulunmadığınız her ortamda aşağılamaya başladılar. En samimi dostlarınız. Allah yoluna girdiğin zaman bunu göze alacaksın. İki şey karşına gelecek. Bu kesin. Bir adam eski yaşamını terk edip de Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri gibi Allah yoluna girdiği zaman başına iki şey gelir. Eski sahtekar dostları, menfaatçi dostlarının tamamı düşman olur. Birkaç tanesinin kurtulmasına vesile olabilir. Onları Allah yoluna davet ederek. Ama büyük çoğunluğu düşman olur. Daha ona selam bile vermezler. İki, yepyeni çok sağlam ve sıfır menfaatli dostlar elde et. Sıfır menfaat. Sadece onun iyiliğini isteyen, ona hayır dua eden dostlar. Bu iki şey Allah yoluna girdiğin zaman kesin başına gelecek. Buna hazır ol.
İnsanlık tarihinden beri bütün peygamberler zamanında böyle olmuştur. Kıyamete kadar da böyle olacaktır. Şimdi sen eğer karşılaştığın meseleler karşısında ani öfkelenen bir adamsan sen de bir Ebu Leheb olabilirsin, haberin olsun. Alevli bir adam, alevin babası olabilirsin. Etrafındaki insanlar seni nasıl tanıyor? Müşfik, yumuşak, karşılaştığı zorluklara karşın öfkelenmeyen, celallenmeyen, bir anda parlamayan bir adam olarak tanıyorlarsa güzel bir adamsın, sakinsin demektir. Ama karşılaştığın zorlukların akabinde stresle beraber hemen patlamayı kendine şiar ediniyorsan, benim patlamaya hakkım var, öfkelenmeye, küfretmeye hakkım var, buna da küfretmeyeceğiz, kime küfredeceğiz hoca ya diyebiliyorsan küfre meşru gözüyle bakıyorsun demektir. Küfretmek, ağzını bozmak, yani ağzını alt taraflarına götürmek İslamiyet'te helal midir, haram mıdır? Haramdır. Herhangi bir kul günde 1000 kere küfretse buna günahkar denir, fasık denir. Öbür kul da hiç küfretmese, bakın günleri hiç küfürlü geçmiyor ama bir huyu var. Bir şeylere öfkelendiği zaman küfrün adını günah koymuşlar diyor. Ben inanmıyorum ya, buna küfretmek günah olamaz diyor. Bu adam kafir olur. Çünkü herhangi bir harama helal demek küfürdür. Elfazı küfürdendir, kafir eden sözlerden. Bu gibi cahilleri ikaz etmeniz lazım. Bak kardeşim, bu yaptığın iş küfürdür. Hemen şehadet getir, tövbe et. Ona kafir demeyin. Yaptığın iş küfürdür deyin. Bu ehli sünnetin şiarındandır. Şimdi bu adam Muhammed Aleyhisselam'ın iki tane kızını oğullarına gelin almış. Bu adam Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük yardımcısı, destekçisi. Ne zaman ki peygamberliğini ilan edinceye kadar. Efendimiz Aleyhisselam peygamberliğini ilan ettikten sonra işler değişiyor ve en büyük düşmanı oluyor.